Merhaba, Burçların Ritmine hoş geldiniz. Bugün sizlerle astrolojinin en ilginç çiftlerinden birini keşfedeceğiz. Başak ve Kova burçları. Acaba bu iki zıt karakter bir araya geldiğinde neler olur? Hem benzerlikleri hem de farklılıklarıyla bu ilişkiyi çözümlemeye hazır mısınız? Hadi başlayalım. İlk olarak Başak ve Kova burçlarının temel özelliklerine bir göz atalım. Başak burcu detaycı, pratik ve mantıklı. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşünen, analiz eden ve genellikle iş hayatında başarılı olan bir burç. Peki ya Kova? Kova burcu ise yenilikçi, özgür ruhlu ve oldukça bağımsız. Sosyal çevresinde orijinal fikirleriyle dikkat çeker ama onun için özgürlük her şeyden önce gelir. Bu iki burç bir araya geldiğinde neler olur? Acaba bu zıtlıklar onları birbirine mıh gibi bağlar mı? Yoksa aralarında ciddi bir çatışmaya mı yol açar? Gelin bu ilişkinin derinliklerine inelim. Aşk hayatında Başak'ın güvenlik ve stabilite arayışı, Kova'nın özgürlük ve yenilik tutkusu ile nasıl bir araya gelir? Başak sürekli olarak plan yapmayı ve her şeyin yerli yerinde olmasını ister. Ancak Kova spontane ve sıra dışı olmayı sever. Bu durumda Başak'ın düzeni Kova'nın kaosuna mı dönüşür, yoksa Kova Başak'a daha esnek olmayı mı öğretir? İletişimde ise işler daha da ilginç hale gelir. Başak konuşurken detaylara ve mantığa dayanır. Kova ise geniş fikirleri ve alışılmışın dışında düşünce yapısıyla dikkat çeker. Tartışmalar bu iki burç için hem öğretici hem de dönüştürücü olabilir. Peki bu dinamik onları nasıl etkiler? Her ilişkide olduğu gibi Başak ve Kova ilişkisi de güçlü ve zayıf yönlere sahip. Başak'ın sorumluluk sahibi ve düzenli yapısı, Kova'nın yaratıcı ve özgür doğasıyla mükemmel bir denge kurabilir. Bu ikili birlikte büyük projelere imza atabilir. Ancak zayıf yönlerde göz ardı edilmemeli. Kova'nın bağımsızlık ihtiyacı, Başak'ın bazen kendini güvensiz hissetmesine neden olabilir. Aynı şekilde Başak'ın eleştirel tavrı, Kova'nın özgürlüğünü tehdit altında hissetmesine yol açabilir. Ama bu ilişki iki burcun da birbirinden çok şey öğrenebileceği bir yolculuk olabilir. Sizce bu dengeyi nasıl sağlarlar? Bu ikili için en önemli şey ortak noktalar bulmak ve birbirlerine saygı duymaktır. Başak, Kova'nın yaratıcı fikirlerine daha açık olmalı, Kova ise Başak'ın ihtiyaç duyduğu güvenliği sağlamalı. Ortak projelerde birlikte çalışmak bu ilişkinin daha güçlü olmasına yardımcı olabilir. İletişimde de empati ve anlayış bu ilişkinin temel taşları olmalı. Peki sizce Başak ve Kova bu zorlukları aşabilir mi? Sonuç olarak Başak ve Kova burçlarının ilişkisi birbirlerinden öğrenmeye açık oldukları sürece oldukça başarılı olabilir. Farklılıkları ilişkiye renk katarken benzerlikleri onları bir arada tutabilir. Bu ikili birlikte hem zorlukları hem de güzellikleri paylaşabilir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Gökyüzü sırlarını bizimle paylaşmaya devam ediyor.